Bulgaristan'da çıkan orman yangınında alevler Edirne'den görülebiliyor. Bulgaristan'ın güneydoğusundaki bölgede dün başlayan orman yangını aralıklarla devam ediyor. Alevler Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Saksağan köyünden de görülüyor. Edirne Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme aracı tedbir amaçlı bekletiliyor. Yangının sürdüğü bölge ile Türkiye arasında Tunca Nehri bulunuyor. Saksağan köyünde yaşayan Bahattin Irmak, yangının köyden de görüldüğünü, bölgeden zaman zaman alev ve dumanların yükseldiğini kaydetti.